Öncelikle merhabalar. Ben Kevser ve YKS'ye hazırlanıyorum. Bugün de okula gitmedim. O yüzden YKS'ye çalışma sürecimi sizinle bir tık paylaşmak istiyorum. Ama bakacak olursak 21 Şubat'tayız ve ben çok çok yarım yamalak. Garip, bilmiyorum. Neyse, çok pis görünüyorum bu arada. Kusura bakmayın. YKS sınav başvurumu yaptım. Ve TYT kimya çalışıyorum. Atom ve periyodik sistem. <laughs> Oldukça heyecanlıyım. Bugünden sonra gerçekten yani bütün çalışma potansiyelimi ortaya çıkaracak şekilde çalışacağım. Umuyorum inşallah. Bakalım. Ve çalışma günümü de sizinle paylaşmak istedim. 21 Şubat. 109 gün falan var. Son 100 günde YKS'yi kazandım. Tabii ki hani kurslarım devam ediyor. Hepsini oldukça verimli bir şekilde geçirmeye çalıştım falan filan. Çok da önemli değil. Evet, nereden bahsedeyim? <laughs> Çok garip işliyor. Bugün atom periyodik sistem kısmını bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü biz kimyasal etkileşimlere geçtik. Test çözülecek. Kaç soru var? Ortalama bakayım. Kaç test var? 216 soru. Bakalım kaç dakikada bitecek. Şu an kendimi analiz etme sürecindeyim. Ben bir şeyleri böyle derinlemesine öğrenerek çözmeyi seviyorum. O yüzden biraz vaktimi alıyor. Küçük küçük notlar alıyorum. Tabletimde alıyorum notları ama şu an herhangi bir deftere de geçiş yapabilirim. Çok ya da tabii ki en güzel kaynaklar bence bunlar ve bunları okumaktan da çok keyif alıyorum. Bunların üzerine notlar tutmaktan da çok keyif alıyorum çünkü hani zaten MEB'in hazırladığı bir kitap. Yani bunlardan sorumluyuz ya. O yüzden 9. sınıftan beri hiçbir kitabımı atmadım. O da hazır kitaplarım bile duruyor. Ama onlardan çıkmayacak tabii ki. Neyse, bu şekilde. Şimdi başlıyoruz. Bakalım 216 soru kaç dakikada bitecek. Başlayalım. <laughs> Açıklayın, saçlarım çok kötü. YKS kızı olmak işte. Neyse. Tırnaklarım da aynı zamanda çok kötü. Neyse, başlıyoruz. Hadi. Bildirim yapmak için geldim. 31 soru kadar çözdüm. 31 soruyu da 47 dakikada çözdüm. Duş aldım gel. Fine. Saat 16.14. Bakalım geri kalanını kaç dakikada çözeceğiz. Diğer sorulara göre bence biraz yavaştım. Çünkü 31 soru 47 dakika biraz epey bir uzun. Duş almak bir rahatlattı. Bu kadar. Bye.
Evet, videonun burasından sonrasını çekmemişim. Çünkü ders çalışmadım. Bu kadar da. Hoşçakalın. Bye.